P H P Hocam'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, sunucularımızı değiştirdiğimiz için bazı arkadaşlarımız sitemize ulaşmakta sorun yaşıyorlarmış. D N S hatalarıyla karşılaşıyorlarmış. Gördüğünüz gibi şu an sitemize, sitemiz hala yayında. Fakat ım, bazı arkadaşlarımız giremiyormuş. Bunun nedeni arkadaşlar, e, D N S ayarları sunucu değiştirmemiz. E, web sayfasıyla sitemizi P H P hocam nokta com diye yazdığınızda bizim sunucularımıza bir istek gönderiyorsunuz ve, e, bu istek doğrultusunda bizim D N S, e, biz, e, bizim sunucularımızdaki D N S'ler browser'a iletiliyor ve, e, bu şekilde sayfamızı görüntüleyebiliyorsunuz. Fakat m, sunucu bu, e, D N S adresi, bu adresler, e, bilgisayarınızda otomatik olarak saklanıyor. Yani sürekli yenilenmiyor. İsteğe bağlı olarak yenileniyor ve hatta ihtiyaç doğrultusunda yeniliyor bilgisayarlarınız tarafından. E, bu yüzden eski D N S sunu-, e, eski sunucularımızın D N S adresleri hala bilgisayarınızda kayıtlı olduğu için sitemize ulaşam-, ulaşamıyorsunuz. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Bu sorunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar C M D diyeceğiz. Çünkü bayağı arkadaşımız giremiyor, e, sitemize. Tık sayısı da azaldı. Bunu göstermek zorunda kaldık. Şimdi ipconfig diyoruz. I P, e, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dur baştan başlayayım. Hızlı gittik. E, başlat diyoruz. Başlat dedikten sonra C M D diyoruz. E, C M D çalıştırdan C M D diyebilirsiniz. Veyahut da C M D'yi direkt C M D, C M D artık ne diyorsanız açıyorsunuz arkadaşlar. Ben C M D'yi açtım. Başlat çalıştırdan C M D'yi açtım. Şimdi öncelikle ipconfig diyorsunuz. I P adreslerimizi, bilgisayarımızdaki D N S, e, kayıtlarımızı yenileyeceğiz. Sırasıyla şöyle yapacağız. Ipconfig flush flush D N S diyeceğiz. E, şöyle şuraya getireyim. Ipconfig flush D N S Enter'a basıyoruz. Evet. Ardı, ardı ardına bu işlemleri yapın arkadaşlar. Sonra ipconfig config, e, ne işle yaradıklarını söylemeyeceğim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz şu an. Ipconfig release diyoruz. Enter'a basıyoruz. Evet. Sonra ise, e, son olarak yapacağımız şey ipconfig, ipconfig renew diyoruz. Renew, re-, renew. E, yenileyeceğiz I P'mizi bu şekilde. Yeniliyoruz, e, ve s-, e, yenilemesini bekliyoruz. Şu an bağlantım gitti ve geldi. I P adreslerim artık yenilendi. Exit dediğimde, exit dediğimde çıkacağız ve böylelikle D N S ayarlarımız artık yenilenmiş olacak. Gördüğünüz gibi exit deyip çıktık. Bir bakalım P H P hocama. E, mesela şu habere tıklayayım Java'ya. Açacak mı? Gördüğünüz gibi açıyor. Siteye giriş var. E, böyle yapabilirsiniz. Ekstradan kolaylık sağlamak için YouTube videosunun altına şu hazır kodları da vereceğim size arkadaşlar. Şu hazır kodları vereceğim size. Ee, bunu şöyle yapacaksınız. Buradaki tüm yazılanları kopyalayın arkadaşlar. Ee, sağ tıklayıp bir, e, metin belgesi açın. Fakat uzantısını dikkat edin. Bakın burada D N S Reset nokta T X T mesela ben böyle isimlendirdim. Şu T X T uzantısı metin belgesi olduğunu belirtiyor. Fakat biz onu nokta bat yapacağız. Nokta bat, nokta bat, D N S reset nokta bat diyeceksiniz. Evet diyeceksiniz. Şu an buna tıkladığınızda D N S'lerinizi yenileyeceksiniz. Bakalım, tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi, e, şu an D N S'lerimi yeniliyor. Evet, gördüğünüz gibi, e, ne diyor? D N S resetleme yapıldı. Çıkış için herhangi bir tuşa basın. P H P hocam nokta com, e, iyi günler dileriz gibi. Evet, herhangi bir tuşa bastığımda çıkıyor. Böylelikle de D N S ayarlarınızı yenileyebilirsiniz. Bu kodları YouTube'da video YouTube'da videonun altına, yorum bölümüne, e, yorum bölümünün üstündeki açıklama bölümüne yapıştıracağım arkadaşlar. E, böylelikle sitemize artık girmeye <laughs> devam edebilirsiniz arkadaşlar. Tıklar azaldı çünkü. Sanırım birçok arkadaşımız, arkadaşımız bunu yaşıyor. Ben düzeltebilirler diye düşündüğüm için açıklama, e, gereği duymadım. Fakat, e, açıklamak zorunda kaldık. Evet arkadaşlar, bu bu kadardı. Bu ders değil, bir bilgilendirme. Aslında ders de sayılabilir. Bir sonraki dersimizde diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs>